Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 renkli hem kolay hem de güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bu göstereceğim modelle yelek yapabilirsiniz, yatak örtüsü, battaniye, çanta yapımında kullanabilirsiniz. Hem kolay hem de güzel bir model. 3 farklı renkte ipim var. Hepsi de bebe yünü. 3 numarada tığ kullanacağım. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığ numarası belirleyerek yapabilirsiniz. Evet, şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle modelimize zincir çekerek başlayalım. Yapmak istediğiniz işin uzunluğuna göre zincirinizi çekerek başlayabilirsiniz. Zincir sayımız 8 ve 8'in katları şeklinde olacak. Fakat zincirleri biraz uzun çekin, sonradan fazla gelen zinciri kesebilirsiniz. Şimdi ilk şöyle bir tane kilit zincir yaptıktan sonra üzerine sayarak devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çok da sıkı olmasın. 8 zincir çektikten sonra üzerine tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bu şekilde zincirlerimizi tamamlayalım. Modelimi anlatacak kadar zincirimi çektim. Toplamda 24 tane zincirim var. Birkaç tane de fazladan zincir ilave ettim eksik olmasın diye. Şimdi zinciri çektikten sonra şöyle ilk zincire batıyorum. Burada bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki zincire batıyorum. Tekrar bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu sık iğneleri yaparken de mutlaka sayalım, eksik olmasın. 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Bir sonraki zincire battım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sık iğne yaptım. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar devam ediyoruz. 8, 8 olarak zincir sonuna kadar sık iğnelerimizi yaparak tamamlayalım.
Sıra sonuna kadar sık iğneleri yaparak tamamladık. İlk sıramızı gri ipimizle tek sıra şeklinde sık iğne yaptık. Şimdi burada ikinci rengime geçiyorum. İstediğiniz bir renkle devam edebilirsiniz. Ben burada pembe renkte ipimi alıyorum. Şöyle ilmeğin içinden ipimi geçirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Alttan gri ipimi sıkılaştırdım. Şöyle çevirdim. Sık iğnelerin içine tekrar batarak sık iğne yaparak devam edeceğiz tekrar. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi ilk sırada sayılarını belirledikten sonra artık bu şekilde saymadan devam edebilirsiniz. Her bir sık iğnenin içine aynı şekilde sık iğnelerimizi yaparak pembe rengimizde de sıramızı tamamlayacağız. Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Son kalan sık iğnelere de sık iğnelerimizi yaparak pembe rengimizde birinci sıramızda tamamlamış oluyoruz. Şimdi yine aynı renk ipimle devam ediyorum. Sadece gri ipimizle ilk sırada tek sıra şeklinde ördük. Şimdi pembe ipimizle ikinci sıra için kenarda bir tane zincir çektim. Çeviriyorum. İlk sık iğneye batıyorum ki sayımız eksik olmasın. Ve bundan sonraki bütün sık iğnelerin içine aynı şekilde batarak devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Bu sırada da sadece sık iğne yapıyoruz. Evet, tamamlayalım sıramızı. Sıra sonunda kalan sık iğnelerimize de sık iğneleri yaptıktan sonra pembe rengimizde de iki sıra şeklinde örmüş olduk. Tek sıra gri ördük. İkinci sırada iki sıra şeklinde pembe rengimizle sırayı tamamladık ve şimdi tekrar renk değiştiriyorum. Üçüncü rengime, yani beyaz rengime geçtim. İlmeğin içinden ipimi şöyle geçirdim. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpi sıkılaştırdım.
Şöyle çevirdim. İpi de şuradan alıp birlikte yürütmek için ilk sık iğnenin içine batarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Beyaz renkli ipimizle de sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapalım. Sırayı tamamlayalım. Beyaz ipimizle de sırayı tamamladık. Birinci sırası bitti. Şimdi kenarda bir tane zincir çekiyorum. İkinci sırası için devam ediyorum. Hemen ilk sık iğneye batarak ve devamındaki bütün sık iğnelerin içine birer tane sık iğne yaparak ikinci sırayı da tamamlamış olacağız. Evet, böyle sırayı beyaz ipimizle sık iğnelerle tamamlayalım. Şimdi sık iğneleri yaptık. Modelin zeminini hazırlamış olduk. Tek sıra gri, iki sıra pembe, iki sıra da beyaz ördük. Şimdi tekrar ilk rengime geri dönüyorum. Gri rengime. Kenarda bütün iplerim duruyor. Beyaz ipimi burada bırakıyorum. Gri ipi şöyle alttan aldım. Beyaz ilmeğimle birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Çeviriyorum. Şimdi modeli kurmaya başlıyoruz. İlk sık iğneye batıp birinci sık iğnemi yapıyorum. Burada sayarak gidelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne yaptım. Şimdi ipimi tığın üzerine 1, 2, 3, 4 defa doladım. Kenardan sayalım. Şurası 1, bu 1, 2, 3. Şu üçüncüye geliyorum. İçinden tığımı şöyle geçiriyorum. İpimi de aldım ve burada ilmekleri 2 2 toplayarak yükseltiyorum. Bu 1, 2, 3, 4, 5. 5 seferde ilmekleri toplayarak yukarıya kadar çıktık. Tekrar 1, 2, 3, 4 defa doladım. Hemen yanındakine. Üçüncüye batmıştık. Şimdi dördüncüye hemen yanındakine batıyorum. Şöyle içinden geçtim.
İpimi alarak yine ilmeklerimi 5 seferde toplayacağım. 2 2 topluyorum. 1 2 3 4 ve 5. Şöyle göstereyim. Evet, böyle bir çapraz şeritler yapmış olduk. Şimdi iki tane böyle beşli trabzan yaptıktan sonra arkasındaki iki tanesini boş bırakıyoruz. Bunu geçiyorum. Birinciyi, ikinciyi de geçtim. Üçüncüye batarak devam ediyorum. Tekrar sık iğnelerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. Ortadaki modellerde 6 sık iğne yapıyoruz. Sadece kenarda 5 tane sık iğne yaptık. Şimdi 6 tane sık iğneyi yaptıktan sonra tığın üzerine 1, 2, 3, 4 defa ipimi doladım. Şimdi buradan tekrar alttan sayarak devam edeceğiz. Bu iki tanesini geçiyorum şurayı. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'nin içine batıyoruz. Şöyle elimle tutuyorum. 7.'nin içinden girdim ve ipimi alarak burada ilmeklerimi 2 2 toplayıp yükseltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa da toplayıp kapattım. 1, 2, 3, 4 defa ipimi tekrar sardım. Hemen yanındakine. Yanındaki sık iğnenin içinden şöyle geçerek tekrar ilmeklerimi 2 2 toplayarak yükseltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkasına gelen iki tane sık iğneyi boş bırakıyorum. Üçüncü sık iğneye batarak devam ediyorum. Birinci sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi tığıma ipimi 4 defa sarıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane bu şeriti şurasını saymadan devam ediyorum. Hemen yanından 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı geçiyorum. 7.ye şöyle elimle tuttum. İçinden geçerek tekrar ilmeklerimi 2 2 toplayıp çıkıyorum. Tekrar 4 defa ipimi sarıyorum. 3, 4, bir yanındakine batıyorum hemen. 5 seferde ilmekleri 2 2 toplayıp kapatıyoruz. 3, 4, 5. Şimdi sıranın sonuna geldim. 2 tanesini boş bırakıyorum. Sondaki sık iğneye batarak gri rengimizle ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Evet, modelimiz böyle. Şimdi bir üst sırada gri renkli ipimle tekrar devam ediyorum. Kenarda bir tane zincir çektim ve çevirdim. İlk sık iğnenin içine batarak devam ediyoruz. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Her bir sık iğnenin içine birer tane sık iğne yaparak gri renkli ipimizle de ikinci sırasını tamamlamış olacağız. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar gri renk ipimizle sık iğnemizi yaptıktan sonra gri ipimi burada bırakıyorum. Sırada gelen ipimiz pembe ve pembeyi alttan aldım. Gri ilmeğimle burada birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnenin içine batarak modelimize devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kenarda 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi model için ipimi doluyorum 4 defa. 1, 2, 3, 4. Kenardakinden başlayarak sayalım. 1, 2, 3.'ye. 3. sık iğnenin pembe rengine ama. Her rengi kendi rengine batarak modeli yapıyoruz. 5 seferde ilmeklerimi toplayarak yukarı kadar çıkıyorum.
1, 2, 3, 4 defa doladım. Hemen bir yanındakine batıyoruz. 3 ve 4.'ye battım. Kenarda 5 defa da ilmeklerimi toplayıp çıkıyorum. Evet. İkinci modelimiz de böyle oldu. Şimdi arkasından 1 ve 2.'yi boş bırakıyoruz. Üçüncüye batarak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortadaki modellerde 6 sık iğne yapıyoruz. Sadece kenarda 5 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 defa doladım. Şimdi burada da sayıyı şöyle yapıyoruz. Hemen bu şeritlerin yanında şu pembeden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu altıncıya geliyorum. Elimle tuttum. Şimdi üstündekinden alıyorum. Buradan aldıktan sonra 2 2 toplayarak çıkıyorum. 2, 3, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3, 4 defa doladım. Hemen yanındakine 6 ve 7. sık iğnelere batıyoruz. Pembe renkli 6. ve 7. sık iğnelere batıyoruz. Evet, bunu da yaptıktan sonra arkadan 1 ve 2.'ye geçiyorum. 3.'ye batarak devam ediyoruz. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 defa doladım. Tekrar buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu 6.ya gelerek ilk trabzanı buraya yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 seferde kapattım. 1, 2, 3, 4. Hemen yanındakine batıp tekrar bir tane daha 5 seferde çıktığım bir trabzan yapıyorum.
Şimdi arkadan 1 ve 2.'yi geçiyorum. Son sık iğneye batarak pembe rengimizde de modelin ilk sırasını tamamlamış olduk. Şimdi arka yüzden sadece sık iğne yapıyoruz. Kenarda bir tane zincir çektim. Çeviriyorum. İlk sık iğneye batarak devam ediyoruz. Her bir sık iğnenin içine birer tane sık iğne yapalım. Ve pembe renkli ipimizle de sıramızı tamamlayalım. Pembe ipimizde de ikinci sırayı sık iğne yaparak tamamladık. Şimdi burada renk değişikliği yapıyorum. Alttan sıradaki rengim olan beyazı alıyorum. Pembe ilmeğimle birleştirdim. Bir tane zincir çekip çeviriyorum. İlk sık iğneden başlıyoruz saymaya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne yaptım. 4 defa ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle beyazdan sayıyoruz. 1, 2, 3.'ye. Şöyle parmağımla tuttum. Üçüncünün içinden ilmeklerimi 5 defa da toplayarak çıkıyorum yukarıya doğru. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4. Hemen bir yanındakine şuraya batarak tekrar bir trabzan daha yapıyorum. 3 ve 4.'ye yapıyoruz kenarda. Şimdi 1 ve 2.'yi boş bırakıyorum. 3. sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. 4 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. Beyazdan sayıyoruz şöyle. Buradan saymaya başlayacağız. Şimdi model belirginleştikçe şöyle yapabiliriz bunu. 2 tane şeridimiz var. Hemen dibindekine. İlk trabzanı buraya yapacağız. Yani şunun hemen üzerindeki beyazdan giriyorum. Ve 5 seferde yukarıya doğru toplayarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 defa doladım. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar ilmeklerimi 5 seferde toplayıp kapatıyorum.
Arkasından bir ikinciye geçiyorum. Üçüncüyle devam ediyoruz. 6 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 defa doluyorum. Şimdi burada yaptığımız uzun trabzanlarımız var. Hemen dibindekine şu beyaza batarak yanındaki hemen sık iğnenin şöyle içinden giriyorum. Buraya ilk beyazla uzun trabzanımızı yapıyorum. Bu birincisi. Tekrar 4 defa doladım. Yanındakine batıp ikinci trabzanı yapıyorum. 5 seferde çıktım. Arkasından bir ve ikinciyi boş bırakıyorum. Bir tane son kalan sık iğneye bir tane sık iğne yaptım ve sıramı tamamladım. Arka yüzden de hiçbir işlem yapmadan sadece sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip ilk sık iğneden başlayıp sonuna kadar sık iğnelerimizi yapalım. Evet, sırayı tamamlayalım.
Evet, beyaz renkli ipimizle de modelimizi tamamladık. 3 renk olarak sizlerle modeli paylaştım. Bir üst sıraya geçerken tekrar birinci rengimize geri dönüş yapıyoruz. Yani gri renkli ipimizle önce sık iğnelerimizi yapıyoruz. Sonra şeritlerimizi yaparak devam ediyoruz. Her iki sırada bir kendini tekrar eden hem kolay hem güzel bir model. Şimdi ben daha önceden büyük bir parça şeklinde modeli hazırlamıştım. Bunda modeli daha iyi gösterebilmek için sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle modelimin de hemen arka yüzünü çevireyim. Burası da arka yüzü. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.